Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün döner videosundayız. Döner videosunun ikinci serisini çekeceğiz. Türkiye'den gelen arkadaşıma bu döneri denettirmek istiyorum ve onun fikirlerini almak istiyorum. Normal ekmek arası bir döner yaptık. Bakalım. Açabiliriz, evet.
Açalım, evet.
Bugün ekmek arası çok böyle güzel, inanmayacağınız, inanamayacağınız bir döner yaptık. Bakalım. Üf. Ben biberleri sevmiyorum ama.
Bakayım. Ben yerim.
Ye.
Kaldır köşeye, ben yerim.
Tamam.
Aman yarabbim.
Üf, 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 üf.
Allah Allah. Allah Allah. Bir göster kameraya.
Arkadaşlar, görüyor musunuz bilmiyorum ama size şöyle göstermek istiyorum.
Şöyle.
Yani
Bu nedir yani ha?
yerken görürsünüz zaten, birazdan hepsi dökülecek. O kadar dolu yani. Hatta şu an bile dökülüyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şöyle gösteriyorum.
Ben de şöyle bir ufak.
Nasıl görünüyor?
Yani bol porsiyon, bol kepçe.
Nasıl görünüyor? Bol kepçe değil mi?
Tabi tabi.
Bol kepçe de vardı bu arada, gördün mü restoranın adı?
Şöyle. Allah Allah.
Evet.
Hiç dikkat etmedim.
Ha, var, sağda da bol kepçe var.
<laughs>
Adı bol kepçe yani.
Aynen. İyi hadi başlayalım o zaman.
İyi, afiyet olsun.
Aynen, afiyet olsun. Bir deneyelim bakalım.
Bence şahane.
Almanya'da yapılan Türk döneri nasılmış?
Bence şahane. Hmm.
Hmm.
Bak bu dönerden her yerde yok mesela.
Hmm.
Dönerlerin hepsi farklı. Başka bir yerden daha deneyeceğiz ama bu dönerin tadı çok daha farklı mesela.
Bu çok güzelmiş ya.
Evet, tadı çok, ekmeği de çok güzel, tadı da çok farklıdır.
Hmm. Hı hı.
O yüzden biraz tuzludur.
Ustam bunu dürüme yapmıyor mu? Sadece ekmek arasında mı yapıyor?
Dürüme de yapıyor.
Bunun dürümü daha güzel olur.
Dürümü de güzel.
Bunun dürümü daha başarılı olur.
Ben öylesine bunu denemek istedim seninle beraber.
Hmm. Bunun fiyatı hakkında değerli izleyicilerimize bir bildirimde bulunmak ister misin?
Evet. Ne, ne diyorsun? Evet. Arkadaşlar bunun fiyatı sekiz euro şu anda. Ve hakkını veriyor ama. sekiz euro ama hakkını fazlasıyla veriyor çünkü değer bence sekiz euroya.
Sana göre işte sekiz euro hakkını veriyor. Bizde yesen yüz lira. Hakkını da vermiyor.
yüz lira ama hayır, şimdi burada şimdi koronadan önce ya da bu savaştan önce falan vesaire biraz daha uygundu fiyatlar.
Daha da fazla olabilir gerçi.
altıya kapatıyordun işi. Şimdi sekiz olunca böyle bir tuzlandı, anladın mı?
Hmm. Var var, burada da enflasyon var belli ki.
Var.
Onu hissediyorsun yani.
İnceden ama.
Hı, hissediyorsun biraz böyle yani market fiyatlarına alışınca, gözünün gördüğü fiyata alışınca diyorsun ki şurada biraz daha pahalı, burada biraz daha ucuz.
Ben daha ekmekleri ısıramadım ha. Sabahtan beri yiyorum.
Daha bitecek bu. Ben daha hiç porsiyon bitiremiyorum Almanya'da.
Ne kadar çok değil mi?
Evet, Almanya'da bol kepçe olduğu için ben porsiyon bitiremiyorum yani. Ben bitiremiyorum, öyle söyleyeyim.
Bitiremezsin ki zaten. Şimdi biz, biz hani ben ilk geldiğimde ben de bitiremiyordum. Alışıyorsun ama. Bu sefer diyorsun ki daha çok yok mu?
Hı hı.
Anlatabildim mi?
O da kilo yapar. Hmm. Hiç fena değil ha. Hı?
Abimizin adı neydi? Abimize de buradan bir selam gönderelim.
Kime?
Belki günün birinde bizi dönerci abimiz izler.
<laughs>
<laughs> Bir de turşusuna bakayım mı?
Hı.
Hı. Bunu marketten alıp geçiyordur muhtemelen.
Toptan alıyorlar, büyük alıyorlar.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Turşu da güzel. Güzel ya her şey.
Ekmek çıtır çıtır ya.
Hmm.
Nasıl gidiyor değil mi?
Ekmeği bir saat ısıtıyor ama orada. Bir saat ısıttı ekmeği.
Seviyorlar ama beni.
Hmm. Onlar beni uyanıyor, sen rahat ol hesabı. sekiz euro, on altı euroya bitirdik işi.
Yapmışlar ama. Aynen. on altı euro ikisini.
Kolası molası yanında ne kadar oldu? Bir de kola aldın diyelim.
Kolayla beraber, kolayı da iki lira falan iki buçuk liradan hesapla.
Hmm.
Oradan aldığımız için.
Hmm.
İşte on liraya bitiremiyorsun tam.
on liraya bitiren ya işi. üç aşağı beş yukarı. Hmm.
on bir falan. on bire bitiriyorsun ama.
on bir de olur.
on bire bitiriyorsun.
Ya. Ya. Öyle cebinizde banknot banknot para doldurup da çıkmanıza gerek yok. yirmi liraya burada gün geçiriyorsun. Rahatlıkla.
Sigarası falan içinde yani bunun.
Hı hı. Tabii her şeyiyle. Vallahi galiba doyacağım. Bu nedir ya? Galiba.
Acayip bir şey ya. Tadı çok iyi.
Yani yarısını yiyeceğim yani o kadar. Yarısını yiyeceğim galiba. Ya şey lezzetleri de güzel ha. El lezzetleri iyi yani buradaki Türk ustaların. Restoranların genel olarak şeyleri fena değil, lezzetleri fena değil yani.
Seninkinin içinde ne var?
<clears throat> Benimkinin içinde et döner koydu galiba. Tavuk döner koydu. On tabii karışık yaptı.
Karışık yaptı seninkini. Hı hı. Baksana abi, ekmek parçalanıyor.
Sosları var böyle beyaz. İşte salatakis mi diyorlar adına, ne diyorlar?
Yok.
Neydi o sos?
Sandaki silah cacık cacık cacık.
Cacıki. Cacıki <laughs> Yunancası ha.
Cacık Yunan ısrarı.
Sarımsaksız aynen cacıki. Öyle bir sos var. Ee, onun dışında da bir şey de yok galiba ya. Ketçap mayonez bile yok galiba bunda. Ketçap mayonez bile yapmıyorlar yani.
İstersen yapar. Ama orada yoktur mesela.
Hmm.
Ketçap mayonez her yerde olmuyor.
Hmm.
Ketçap mayonez her yerde olmuyor.
Başarılı yani. Güzel yani. Hakkını veriyor.
Buyur.
Gececi tayfaya sesleniyorum.
Aynen.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
<laughs>
Ben de o acıyı çok çekiyorum. Gececi tayfalardan birisi de benim.
O zaman burada başımıza ne kadar saçma bir olay yani Getir muhabbetinden bahsedeceğim.
He.
Girdik saat on birde ve bir sürü sipariş verdik işte. Kolası, cipsi falan filan, gece acıktık. Ondan sonra girdik Getir'e siparişi verdik, saat on ikiden sonra hizmetimiz yok dedi, bize sipariş almadı ya. on bir, on bir buçuktan sonra hizmetimiz yok dedi.
Siparişi verdik ama gitmedi.
Ha. Hı hı.
Yani parayı ödeyemedik.
Evet.
Anladın mı? Parayı ödeyemedik.
Evet evet. Bitiyor, geride her şey bitiyor. sekizde dokuzda. Ondan sonra daha bulamazsın. Vay vay ya, bu neymiş ya?
Aslında ekmek çok büyük değil. O yüzden zaten böyle taşıyor. Baksana ekmek paramparça oluyor elinde.
Tabii ekmek normal. Ha, normal bir ekmek boyutu şu kadar falan, hemen göstereyim onu da.
Normal ekmek, normal.
Boyutu şu kadar falan bir ekmek.
Aynen aynen o kadar bir şey yok ekmekte. İçi çok dolu abi. Baksana nasıl taşıyor düşüyor. Baksana senin hepsi dökülmüş. Bir ekmek daha alsak içine doldurur döner yaparsın yani ondan.
Aynen öyle. Bir küçük böyle bir sandviçlik ekmek çıkar yani.
Yaparsın <laughs> sabahlık öyle.
Doldururum doldururum. <laughs> Vallahi güzel ya. Hı? Şu Avrupa falan burası iyi yani.
Ben seviyorum abi. Yani ben seviyorum yani.
Kurulu düzenimiz olmasa geri döneriz ama ondan da kimsenin şüphesi olmasın yani.
Geri döneriz derken?
<laughs> Kurulu düzenimiz var, geri dönemiyoruz hesabı. <laughs> Gelemiyoruz Türkiye'ye, cennet vatanı.
<laughs>
Düzenimiz olsa, olmasa geri geliriz yani. Şimdi çoluk çocuk hep burada okula başladı Gelsenkirchen'de. Tabii.
Şeyde Mönchengladbach'ta.
Hı hı. Lan bayağı da yiyorum ha. Hiç utanma da yok. Kamera karşısında bayağı da yiyorum yani.
Sen sen açtın olayı ya.
Ben bayağı da yiyorum ya.
Bir de diyorum bitiremem abi, hesabı ekmeği gömdün ya.
<laughs> Bu kalır sabaha. <laughs> Ulan bayağı yiyorum ya. Vallahi. Ali Ece gibi de bere takayım dedim. Hakikaten de Ali Ece gibi oldum. Biliyor musun Ali Ece'yi? Paso Bele'yle, Paso Bele'yle spor programı sunan bir tane spor yorumcusu var.
Kim o? Yok bilmiyorum hayır. Bu spora hiç şu aralar ya göründüğü gibi bakmıyorum yani.
Hmm. O zaman bir şey diyemem ama Ali, Ali Ece'yi bilirsin yani normalde. Televizyonda görsen bilirsin.
Vay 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 vay. Hı, oy kuzum ha. <laughs> Oy kuzum.
<laughs> Kuzuyu gömdün hemen.
<laughs>
Ama menüler nasıl abi? Şimdi açık açık yani şeyliği nasıl yani?
Çok büyük.
Değil mi? Çok büyük, çok fazla geliyor değil mi?
Nereye gitsen çok yapıyorlar yani, sebebini anlayamadım. Sokağa da baksan kimse obez falan da değil yani. Böyle ben çok görmedim obezini falan. Millet de yiyor ha. Herkes karınca kadar millet yiyor yani, hiç affetmiyor. Onların artık işi mi büyük, midesi mi büyümüş? Yiyorlar yani, hiç af yok.
Hatta Asyalılar da fena.
Onlar onlar da mı yiyor?
Asyalıların restoranına gidelim bir gün. Abi bir tabak veriyorlar böyle diyorum sana.
Hmm.
Böyle bir tabak. Bir görüyorsun.
Ekmeksiz yiyorsun tabii.
Ya ekmek zaten onların kültüründe yok.
<laughs> Yok mu?
Yok, kültüründe yok onların ekmek. Hiçbir şey ekmek yemiyorlar. Yani ben denk gelmedim yani. Menemen yaptık dedik hadi gelin yiyelim falan filan.
Hı.
Menemeni bile böyle yiyor yani, anladın mı? Düşün ya, ekmek mekmek yok. Dur dedim ya dur. Öyle yenmez, mındar ettin menemeni mındar ettin.
Al şunu falan hesabı.
<laughs> Çekil dedim kenara dedim. Bak beni seyret. Çat.
Çat indir.
Tabii canım direkt.
Nasıl hemen yapıyordur o da? Peşinden hemen izliyordur.
Hemen hemen bakıyor. Aa diyor böyle mi diyor falan.
Ha nasıl hesabı?
Parmakları sokuyor. Çıkacak dedim lan çekil oradan.
<laughs>
Kamil.
Sabah, sabaha kalır.
Nasıl?
Ha? Bitti.
Kaç veriyorsun buna?
Vallahi.
on üzerinden notlandırsana. Çok böyle hakkını ver ama yani, anladın mı?
Düşünüyorum şu anda. Hakkını düşünüyorum şu anda.
Gerçekçi ol. Hakkını ver. Kaç veriyorsun abi bu dönere?
sekiz, sekiz veriyorum. sekiz buçuk verecektim.
on üzerinden mi?
on üzerinden sekiz veriyorum bu dönere.
Bu çuğuru niye kırdın?
Gerek yok ya. Ederinden fazla değer soytarıyı kral eder. Onun için. sekizde kalsın. sekiz iyi. sekiz yeterli.
Bence de. Bence
Sen, sen kaç veriyorsun aynı?
ben dokuz falan veriyorum.
Allah Allah.
Evet, buranın döneri gerçekten iyi. Hakkını veriyorlar.
Hocam, sanki Almanya'da bütün dönercilerden döner yemiş bir insan olarak sen dokuz veriyorsun.
Evet, ben yemişimdir. Yemişimdir yani. Bu eskiden çok daha güzeldi. Eskiden tatları falan, sosları falan çok güzeldi. Ta ki bu korona işte bu koronaydı bilmem neydi falan filan. Herkes bozdu.
Ya bu, bu korona...
Çoğu insan bozdu. Ben seçili yerlerden yiyorum döneri. Ben her yerden yemiyorum.
Hmm.
Eskiden her yerden yiyordum. Ama şimdi öyle değil mesela. Benim belli noktalarım var tabii.
Lokasyonlarım var diyorsun.
Belli noktalarım var.
Yakınımda hangisi varsa özellikle onu yerim. Hep çok canım çekerse bir dönercim var benim. O da ablalar böyle ekmek açıyorlar falan, böyle lavaş açıyorlar falan.
Hmm, ekmeği de kendine almış.
Tabii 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 hepsini kendi yapıyor.
Hmm. Hmm.
Şahane. Onu da yapalım ama onun videosunu yapalım bence.
O güzeldi. Onu yiyelim. Onu yiyelim. Onu dükkanda yapalım ama.
Ama o yiyemeyiz yani. Böyle tutuyorsun o dürümü. Yani harbi böyle tutuyorsun yani.
on dört yirmi iki hesabı.
Aynen aynen böyle teleskop gibi, anladın mı? Al çık öyle ayyalı seyret yani, anladın mı?
<laughs> Onu dükkanda gidip yapalım o videoyu. Ablalar.
Orada mı?
Tabii ablalar böyle ekmeği açarken falan filan.
Olur.
Ha, o şekilde yapalım.
Olur, zaten adamlar altı tane döner takıyorlar. Tabii tabii tabii.
Allah Allah. O neymiş ya?
altı tane döner takıyor. Akşam bitince bir daha takıyorlar.
Bir de bir şey diyeceğim. Ben hangi Türk dönerciye girsem mesela şu, şu boyutlarda bir döner yok. Kim taksa böyle bir yirmi kilo falan takıyor galiba. Hepsinde böyle fazla takıyorlar. Onu satıyorlar mı acaba? Hepsini satabiliyorlar mı?
Satıyorlar satıyorlar. Çoğu satıyor. Burada herkes döneri seviyor.
Evet evet.
Herkes. Yani Almanı da
Evet hiç Germenlerin hepsi dönercilerde bu arada. Hiç asla. Germenlerin hepsi dönercilerin içinde. Ne zaman gitsem görsem döner yiyorlar orada. Dolduruyorlar yani.
yabancısı da Türk'ü de döner yer abi.
Hasta hepsi dönere. Hepsi hasta.
Bir gün şey yapalım mı? Pizza döner yaptıralım mı?
O neymiş ya?
Pizzanın üstüne döner, sadece döner ama böyle soslu falan yiyorsun. Böyle dipli falan yiyorsun.
Ona puanın kaç? Onda on yüz söyleyeyim diyorsun.
Ona da yüksek. Ama onun döneri başka. Onun döneri Berliner döner.
Biz bu arada şaverma yedik bir yerde. Bir Arap, Filistin'den mi nerelilerdi onlar? O kardeşler nereliydi?
Mısır'da.
Mısırlı. Mısırlıların dükkanında şaverma yedik. Böyle hani o e, Türkiye'deki şaverma var ya, içine sarımsaklı sosu falan böyle mayonezimsi bir şey var. Öyle bir şey değil.
Hmm. O şavarma değil.
Tam Mısır işi, tam böyle yani Ort- Orta Doğu işi böyle, anladın mı?
Orijinali. Hmm, hmm, hmm.
O sosları şey falan. Böyle tarçınlı sosları var garip. Ben beğenemedim. O tarçınlı sostan çok koymuş içine. Onun görüntüsü de kırmızı falan. Ben de gaz yaptım. Koydukça koy dedim. Bir kaşık daha at dedim. O da tarçınlı marçınlı garip bir sosmuş. Tarçınlı böyle içinde ceviz parçası gibi şeyler var. Ama yok yani onu hiç beğenemedim ya. Ama onun doğrusunu yiyeceğim.
O ama orijinal şavarma.
İşte o orijinal, evet.
O orijinal. Senin yediğin Türkiye'de o soslu moslu yediğin şey döner.
Hı. Türk usulü.
Aynen aynen döner aslında o. Sadece tavuğun tavuğun sosu farklı.
Tabii döner. Tabii kesip indiriyor. Hı hı.
Döner gibi kesip sana lavaşın içine verip sosu koyunca zaten çap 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 gön- yani indiriyorsun mideye.
Evet.
Bu bizim yediğimiz orijinal Mısır'dan gelme.
Tamam tamam belli zaten. Hı hı.
Birebir yani şuarma. Anladın mı? Ha onun içine ben birkaç tane şeyi mesela ayırt ettiriyorum mesela. Şunu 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 diyorum olmasın ya da
O kırmızıdan koymasaydım ben onu yerdim ya o gün.
ben onu her seferinde unutuyorum biliyor musun?
O kırmızı beni çok bozdu ya.
Ben de sevmiyorum çünkü tatlı bir tadı var onun.
Çok garip. Evet tatlı. Çemen falan da mı var onun şey? Çok garip bir şey.
İçinde içindeki olan o içindeki olanlarla o tatlı tat olmuyor.
Hı hı.
Uymuyor. Bir de ho- homuz var içinde.
Hiç uymuyor. Humus da var ha.
Homuz güzel ama. Homuzu ben okeyim.
Ben
Ama o tatlıyı ben sevmiyorum mesela.
Humus, humusu böyle tek sadece humus yersem eğer Türkiye'deki humusla fark, onların humusunun farkını belki anlarım. Şaverman için de anlayamadım. Hepsini yedim.
Sen onu ben sana, senin dediğini sana götüreceğim onu da. Sana onu da yedireceğim burada.
Onun da videosu gelir.
Onun onu Suriyeliler yapıyor mesela burada.
yüz beğeniye gelir ha. Hemen dilenmeye başladım.
<laughs> yüz beğeniye, yüz be, yüz beğeniye.
yüz beğeniye gelir hesabı. <laughs> Ufak ufak gidiyoruz. yüz beğeni atın, gerisi gelir inşallah.
Ha, millet millet şeyin peşinde yüz bin beğeniye hesabı, biz yüz beğeniye okeyiz biz.
<laughs> Olsun olsun, ufak ufak gidelim. Binleri de isteriz ya. Zaten sizden istemeyiz onu.
Nereden isteyeceksin? Oradan isteyeceksin.
Hepsini tanıyoruz değil mi şu anda?
<laughs>
<laughs> Şuradan isteyeceğiz.
Yok yok, kanalımız iyi, şükürler olsun kanalımız iyi.
<laughs> Evet, biraz da desteklerseniz dışarıdan gelen arkadaşlar, izleyenler şöyle bir.
Evet arkadaşlar, yorum, like. Evet, bir eliniz belinize de gitsin yani, anlatabiliyor muyum?
Tabii. Böyle hemen bir destekleyin yani.
Bir like atın oraya.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu arada
Belli mi olur, belki de sizin evinize geliriz bir gün döner yemeye.
evet olabilir. Olabilir, eğer kanal ilerlemeye başlarsa misafir ederiz.
Belki de. Tabii.
Ya da size geliriz. Hiç fark etmez.
Ya da siz bize gelirsiniz.
Döner için ne diyorsun abi? Son konuşmamızı yapalım, kapatalım artık.
Döner için vallahi güzel, içi bol porsiyonlu.
sekiz verdin. on üzerinden sekiz verdin.
sekiz verdim. sekiz buçuk verecektim, sekiz verdim.
Tamam.
Gayet başarılı ya.
Bol.
Bol kepçe, işte sosları böyle ketçap mayonezi yok.
Tadı?
Tadı gayet iyi.
Dönerin dönerin sosu falan. Geçen yediğinle aynı mı yoksa bu daha mı değişik mesela?
Gayet iyi. Yo, bu, bu daha bu daha bizden ama daha Alman. Bu çok garip bir lezzet.
Bizden değil mi? Bizden evet.
Bu daha bizden.
Döneri hayır. Olay ne biliyor musun? Olay maydanoz falan var içinde bunun.
Hmm.
Normalde buradakiler maydanoz kullanmıyor. Ve döneri biraz daha böyle kalın kesmiş.
Hmm.
Öbür dönerciler şeyle kesiyor.
Kalın kesmiyor.
Makineyle kesiyor.
Elinde normal bıçakla kesiyor. Ben gördüm.
İşte heh, bu bıçak işte bıçakla kestiği için kalın.
Normal bıçakla kesti, evet.
Öbürküler makineyle kesiyorlar.
Cart cart indiriyor, aynen öyle.
Daha ince geliyor mesela. Yaprak gibi geliyor. Bu biraz daha kalın, dolduruyor seni. Ama içindekiler hem Türk'ü yiyorsun hem Alman'ı yiyorsun muhabbeti geliyor.
Hem Alman'ı yiyorsun aynen. İçin, içindekiler aynen tam öyle.
Anladın mı?
Hem Alman'ı yiyorsun hem Türk'ü yiyorsun ama işte tip olarak daha bizden, daha Türk yani.
Evet, bizden.
Hem de Germen.
Kesinlikle, zaten sahibi de Türk bu arada.
Bunun adını Enver Paşa koydum o zaman bu saatten sonra.
<laughs> Enver Paşa, Enver Paşa.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Evet.
Kanala yüz abone, yüz yüz beğeni, ha bin de bin de.
Bin de bin de. <laughs>
yüz yüz beğeni gelirse birini misafir edeceğiz. Bakalım aranızdan kim çıkacak? Çok merak ediyorum.
Bakalım. İnşallah yakınlarda birini buluruz. Bir de benzin parası yakmış.
Bu arada yorum atmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, destekleyin bizi.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Tschüss, auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.